Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye haritasında Edirne Kırklareli yolculuğu yapacağız. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Şu anda Kapıkule Gümrük Kapısı'ndayız. Gayet güzel bir görüntü. Buradan bir otobüsümüzü çalıştıralım bakalım. Hiç gitmedim arkadaşlar. Bu arada sizinle birlikte deneyeceğim. Bilginiz olsun. Bakalım nasıl yollar çıkacak karşımıza. Ben de merak ediyorum açıkçası. Yansımalar falan mükemmel arkadaşlar. Şöyle camiyi göstereyim. Biraz gazlayalım bakalım. Bir de otobüs modu yüklemek istedim arkadaşlar. Çünkü fiziği falan daha iyi oluyor normal tırlara göre. Türkiye'ye giriş yaptık. Şu anda Türkiye'ye girdik arkadaşlar sınır kapısından. Otobüsümüz yanlış hatırlamıyorsam 580 mi 480 beygir olması lazım arkadaşlar. Denizin rengi çok tuhaf. Acaba ağaçlardan mı yansıyor bilmiyorum. Olabilir. Çünkü ben yaptığımda maviydi yani bildiğiniz. Ama ağaçlardan da yansıyor olabilir arkadaşlar. 8 sol. Traktör. Sonrasında verelim. Arkadaşlar bu arada modu yapanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Türkiye haritası ve otobüs modunu yapan.
Yolumuza bakalım kaç kilometre? 356 kilometre bir yolumuz var. Daha şu anda Edirne'ye gitmedik arkadaşlar bu arada. Oo, yol kenarlarında tırlar. Tırcı abilerimize selam. Buradan yavaşlayalım. Düz gideceğiz herhalde. Bas baba. Buradan sağa çekelim. Evet, kaldığımız yerden devam. Arkadaşa yazdık. Yol verin. Bu arada arkadaşlar olmuyormuş. Acaba vites değiştirirken devir yükselince düt düt ötüyor mu diye bir kontrol ettim de olmuyor herhalde. O arkamızdan araba geliyor. Geçelim. Makas atalım. Evet, Edirne'ye girişimizi yaptık. Şu anda Edirne'deyiz. Büyük bir hızla ilerliyoruz. Direksiyonum hakkında bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Direksiyonum Logitech'in Driving Force DT. Vites var fakat debriyaj yok arkadaşlar. Debriyaj yapmamışlar. Sıralı olarak kullandım vitesleri. Memnun musunuz diye sorarsanız fiyatına göre çok memnunum arkadaşlar. Kesinlikle yani tavsiye ederim. Eğer vites yani debriyaj sevmeyen diyorsanız hiç büyük paralar vermenize gerek yok. Bu arada bu kaç basıyor acaba son? 146'dayız şu anda. 147, 150'ye kadar yolu var herhalde.
Bu tıslama sesine bakıyorum arkadaşlar. Acaba yol kavisli mi değil mi çözmeye çalışıyorum aslında. Aslında çok bir kavis yok. Ses var ama yaylanma yok arkadaşlar. Bunu düzeltebilirler bu arada. Evet, 267 kilometre yolumuz kalmış. Edirne'den beri Kırklareli'ne yolculuğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben haritadan bakmak istiyorum. Nedir ne değildir. Evet, buradan sola dönmemiz lazım. Tekirdağ'a gidiyormuşuz. Buradan şöyle bir gidelim. Sağa dönüşümüzü yapalım. Arkadaşlar bu arada Edirne'ye şehir içine gireceğim yani, merak etmeyin. Onu Tekirdağ'a giderken arkadaşlar yapacağım. Edirne Tekirdağ'a gideceğim. Çık bakayım. Vitesimizi düşürelim. Bakalım 7'ye. Vitesi 8 vites yaptım arkadaşlar. 12 vardı, 6 vardı. Dedim ortası olsun. Şöyle gidelim. Bayağı hızlıymış değil mi? Dönmeyi bilmiyorum ama.
Arkadaşlar bu Türkiye haritasını bitireceğim. Yani her gittiğim şehirde video çekeceğim. Videolarımı canlı yayın üzerinden yapıyorum. Bilginiz olsun. Yani abone olup videoyu canlı şekilde de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu pek yapan görmedim ben. Bu yani amacım canlı yayınımı daha sonra izleyemeyen arkadaşlar daha sonra izlesin diye yapıyorum. Ben bunu yapan görmedim şahsen. Bu da bir ilk olsun diyelim. Facebook sayfamı zaten açıklama kısmında veririm arkadaşlar. Orada videoları paylaşıyorum. Kanalımı takip ederek veya Facebook sayfamı takip ederek bilgi edinebilirsiniz. Bu arada 150'yi görmedik sanırım. 150'yi gördük mü hatırlayamadım şu anda. Şehir içine yaklaştık. Apartmanları gördük. Evet, Türk apartmanları. <laughs> Pardon, bu arada Kırklareli'yi gördük diyecektim. Evet, Kırklareli nüfusunu falan yazmışlar. Gayet güzel güzel yapmışlar arkadaşlar. Mod süper ya. Modumuz gerçekten süper. Evet, bayrak karşılıyor. Sağa dönelim bakalım. Bundan sola dönelim. Arkadaşlar şehirleri bu arada turlayacağız yani. Şehrin etrafında dolaşacağız. Şehri göreceğiz, tanıyacağız. Hadi be abi, hadi.
Man galerisi varmış. Şöyle bir şehri dolaşalım arkadaşlar. Ondan sonra tamirciye gelip videomuzu sonlandırırız. Binalar koymuşlar rengarenk. Oo, sıfır. Sıfır durduk. Binalar var arkadaşlar. Girişte bizi Türk bayrağı, göbek. Göbekte Türk bayrağı var. Sağ tarafta yol yok sanırım. Bakalım. Evet, sağ tarafta şirket var. Şirket, o Türk bayrağının olduğu yere bir gitmek istiyorum. Türk bayrağını görünce dikkatimi çekti. Oradan geri döneriz. Burada garaj var. O garajı satın alalım. Oo, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yol yok. Burada böyle sonlandırmışlar. Hemen araba gelmeden geri geri gidelim. Durun. İyi geçen geç. Hadi sen de geç. Sen dur abi. Abi sen dur. Şu garajı bir satın alayım. Şu garajımızı bir satın alalım. Evet. Kafamızı bir çıkartalım arkadaşlar. Hop. Hemen şöyle kırmızı ışık yanmış. Dur abi. Makas atalım mı? Göbekten tekrardan dönüp cami daha bitmemiş herhalde. Yapımı yok, bitmiş. Yok, bitmemiş arkadaşlar, bakın orada duruyor hala şeyleri.
Evet arkadaşlar, Kırklareli böyle. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup beni destekleyin arkadaşlar. Yeni videolar gelecek, yeni oyunlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Benim için bize iyi olur. Yani önerilerinizi dikkate alacağım. Şöyle hızlıca geçelim. Islanarak geliyorsunuz. Ben şöyle tekrardan sola döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolculuğumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.